Atlayamadım sanki, Allah kahretmesin. Değil mi? Almadı. Aldı tamam. Ama çok kötü atladık ya. Çok iyi. Sol tarafa gelmesenize beyler. Bir tane arkadaş gidecek. Neyse. Gidin sizin olsun hadi. Hadi iyisiniz hadi hadi sizin olsun hadi. Eee. Sıkmayın ne olur. Rank kasıyorum. Bu ne kanka? Oğlum duvar arkası ölüyorum da. Neyse. Olur öyle şeyler. Abi çok kötü atlıyorum. O atlamayı var ya, alışık değilim ya. Çok zor gerçekten. Duvar arkası öldüm ama ya garip bir şekilde. M S'im de otuz iki. Nasıl oluyorsa artık. Aa, dur şunu biraz yukarıya alayım. Şunu şöyle sağ tarafa alalım. Heh. A K mi oynasak ya? Canım A K çekti hadi. Az önceki olay çok iyiydi bu arada ya. Gerçekten. Yemedi. Buraya nasıl çıkıldı? Ha, okey. Aşağı at. Yo, atlamadı. Atla bakayım. Nereye kaçtı oğlum iki dakikada ya? Arkada bir ses var da bence o değil ya. Teleport atmış oymuş ya. Ananı. Örümcek korktun mu? Tamam ya, çıkabiliriz buradan sanki. Daha işimiz kalmadı. Görünen kimse yok gibi ya, değil mi? Aa var lan, oha üç dört kişi var sol tarafta. Teleport yok, çatıya atlamamız lazım. Scope olayı da iyi olurdu da neyse sıkıntı yok.
Aa. Neyse, iki baygın var. Sol taraf oynamak daha mantıklı şu an. Oğlum korktum lan. Baba tipe bak. Thank you. Oğlum ne uğraştırdın ya. Oğlum smoke nereye gitti? Bak attım. Smoke attım az önce. Sıkıldım ya, araç atacağım. Sağ tarafta ses duydum sanki de neyse. Tövbe tövbe. Üstümde mi? Sağ tarafta mı?
E hadi artık ya. Biraz aksiyon, biraz fight. Al abi bunları. Chat bizon muhakeme. Oğlum adam nerede görmüyorum. A K M. Tamam. Patlar mı buna? Patlamaz bence ya. Dümenden bir tane atalım bakalım, belki patlar. Kaçma ne olur fight diyelim ya. Berat teşekkürler takip için, eyvallah. Ya Ali. <laughs> Nasıl bir taktik yapabiliriz? Oğlum adam çatıma geldi. Abi şakaydı ya. Sen var ya bir tanesin. Oho çatı kuşu çıktı bu da ya. Hiçbir şey de yok ki atalım adama. Aha iki oldular sanki. Açıldı neredeydi? Oğlum heh. Şu iki seviyeliği ver bakalım. Nereden sıktı ya? Başka? Anladım abi. Sanki az önce açıktan sıkıyordular da. Çatı varmış. Oğlum bizde halı vardı doğru, unutmuşum. Pardon pardon pardon. Abicim okuyacağım bir saniye.
Bakıştık. Bombayla. Dans. Oğlum her şeyi atıyorlar, kafayı yiyeceğim bak şimdi. Beyler elinize sağlık. Ne varmış ne varmış? Oy. Oy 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 oy. Ne varmış ne varmış? Hadi çıkalım. Oğlum yakıt bitti. Hayat bitti mesela şu an. Allah kahretmesin. Kim yürüyecek ya? At artık. E kimse gözükmüyor ki. Bak sakın bana düşme. Bak sakın. Red Zone'a ölme işi yok. Yok öyle bir şey. Şunu da at. Biraz beş elli altı at bakalım. Bakalım bakalım. Bizon alayım mı ya? Ya da ne? Oğlum iki yüz param varmış. Dur fişek alalım bir tane. Bir tane fişek alamıyoruz ama sanki. Niye? Aa buradaymış. Başka bir şey lazım mı bize? Yok. O zaman şöyle yapacağız. Şunu al. yedi altmış iki al. Aa bundan al. Hepsini al, hepsini al. Hepsini almak istiyorum. Aldım mı? Yok. beş tane bomba yerine at bir tane. Şunu al. Tamam. Okey.
Hadi bismillah. Dur lan dur, yanlış oldu. Allah kahretmesin. Aha. İşte bu, işte bu. Kral ne yapıyorsun ya? Gel ya beraber gidelim. Ana satayım sıkım. Ha, gerçi sıkamıyor ki. Burada onlar. Galiba değil mi? Aynen durdular. Epey boş mu ya? Şu soldaki aracı almak istiyorum bir saniye. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Allah kahretmesin. Bitirsenize bir. Kesin öleceğim ha. Tiplere bak. E bitti artık. Oha. Ananı satayım, aşağı uçtum. Oha kaç kişi lan bunlar? Bum. Peki şöyle sektirerek atsam.
G G. Sprey nasıldı ama? O ne kanka? Abi abi. Rank kasıyorum ya. Gerçi supportları var, bir saniye. Kanka niye alan dışına geliyorsunuz? Gidin ya. Alan dışıyım ya. Eğer rank kasıyorum yapmayın ya, gelmeyin ya. Ranktayım ya. Diyorum ki rank kasıyorum beyler, gelmeyin. Baygın var, oynamam lazım. Öldüm galiba. Number one. Bu arada fişeğim vardı, atmadım.
We're the best.
Neyse atalım. Atamıyorum. Niye? Attım.